Mesajlarım.
Hiç yok.
Telefon rehberi.
İfşalar galiba ya.
İnternetten yaptığım alışverişlerin fazlalığı.
Mesaj.
Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün insanlardan telefonunuzu biri kurcalarsa görebileceği en kötü şey nedir diye soracağız. Umarım doğruyu söylerler. <laughs> Yani dürüst olsunlar biraz, bir zahmet. Videoyu beğenirseniz beğenin, abone olun, yorum yapın. Hadi videoya geçelim.
Ee, arkadaşlarımın ifşaları ya.
Onlar mı bir tek?
Yani bilmiyorum, onlar galiba.
Pek sadece onlar gibi gelmedi ama.
<laughs> Sen bileceksin.
Ne? Başka bir bayanla olan fotoğrafımı görebilir anca. Ya da onu aradığımı görebilir. Ondan gelen mesajı göre, görebilir telefonumda. Evet, daha kötüsü olamaz ya. En kötü budur.
İnşallah.
Mesajlarım.
Ne var ki?
Ya bir şey yok aslında da. Fazla da bir şey bulamazlar aslında. Yok yani bir şey.
Görebileceği en kötü şey. Yani gizli, gizli fotoğraflarım var ya, onlar vardır. Videolarım var, onlar vardır.
E, benim telefonum var.
Aynen.
Görebileceği hiçbir şey, kötü bir şey yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Emin misiniz?
Eminim.
En kötü şey nedir? İnternetten yaptığım alışverişlerin fazlalığı. <laughs> En çok oraya para harcıyorum çünkü.
Mesaj.
Ne gibi mesaj?
Ne gibi? Mesaj. Yani WhatsApp'ta ya da TikTok'ta. Yazışmalar aynen. Doğru.
Kötü bir şey yok benim telefonumda. Görebileceği kötü bir şey yok diye düşünüyorum. Olanlar düşünsün.
Telefon rehberi.
Aynen, telefon rehberi diyor.
Neden?
Çok fazla herkes absürt şekilde kaydederim ben.
Aynı ya. Aynı.
Ne gibi mesela, nasıl kaydedersiniz?
Kimseye ismiyle değil, lakaplarla ya da fotoğraflarıyla.
Yani telefonumda e, görebileceği öyle kötü bir şey yok. Yani ne var? Fotoğraflar, e, iş fotoğrafları var veya arkadaşlarımızla çekildiğimiz fotoğraflar var. E, ya da ne bileyim e, çeşitli çocukların oynadığı ya da zaman zaman kendi uygulamalarımız, telefon uygulamalarımız var. E, öyle farklı bir şey yok yani.
Hiç mi yok kötü bir şey?
Hiç yok.
Hiçbir şey göremezsiniz kötü bir şey.
Şu anda bir şey yok görebileceğim.
Hiç mi yok?
Hayır.
Görebileceği en kötü şey yoktur herhalde.
Hiç mi?
Yok.
Emin misiniz?
Yani.
Yani benim öyle bir şeyim olmadığı için hiç düşünmedim.
Bir şey yok.
Vallahi vermiyorum çünkü ben e, telefonumu vermiyorum. Telefonu verdiğim zaman Bitcoin, Bitcoin var. Benim hesaplar karışık. Kolay kolay kimse telefonumu vermem yani ben.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Emin misin?
Eminim.
Telefonun biri karıştırsa göremez ya. Öyle kötü bir gizli saklım yok yani.
Hiç mi yok?
Yok. Şu an.
Eminsiniz?
Aynen.
Bence soruların dozu giderek artıyor. Biz müsaade isteyelim.
Yani bende kötü bir şey yok ya, öyle saklı gizli bir şey olmadığı için.
Arkadaşlar
kötü bir şey yok.
Aile olunca bizim telefonlarımız zaten şey oluyor, ortak kullanım oluyor.
Ya tabii.
O yüzden olmuyor öyle bir şey ya.
Şifresiz herkes herkes telefonu kullanabiliyor yani. Bakabiliyoruz.
Hiçbir şey.
Korktuğumuz bir şey de yok herhalde.
Seninkinde var mı?
Ha, Ilgaz'da
Ne var senin telefonunda? Niye telefonda şifre koyuyorsun?
Ilgaz'da şifre var.
Abi çünkü okulda şarj
Evet, cevap ver. En kötü şey ne telefonunda?
Oyundur. İstemediğimiz oyunlar falan var.
Evet, bir de lütfen Ilgaz'ın saçları güzel mi çirkin mi?
Ya oğlum ya.
Kesilmeli mi kesilmemeli mi? Onu da tutuşlayın, oldu mu?
Tamam mı?
Hiç öyle kötü bir şey yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Emin misiniz?
Eminim tabii.
Şu an hiçbir şey yok. Tamam, şu an hiçbir şey yok. Yani bulabileceği bir şey yok. Yani kurcalasa pek de sorun olmaz.
Benim galerim ortada, bulamaz bile.
Videomuz bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bence videomuzdaki çoğu kişi doğruyu söylemedi bu arada. Ama hani yorumlara siz de yazın cevapları. Siz doğruyu söyleyin ama dürüst olun biraz. Bir şey olmaz yani. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.